Merhaba arkadaşlar, bugün size 11 ile çarpmadan bahsedeceğim. Arkadaşlar, öncelikle 11 ile iki basamaklı sayıları çarpmayı göstereceğim. Mesela 11 çarpı 43. 43'ün onlar basamağını yazıyoruz. 4. Basamakların toplamını yazıyoruz. 7. Birler basamağını yazıyoruz. 3. 11 çarpı 43 eşittir 473. Eğer 11 ile çarptığımız sayının basamaklarının toplamı 10 ve 10'dan fazlaysa yöntem değişiyor arkadaşlar. Öncelikle yine onlar basamağını yazıyoruz sayının. Bunların toplamı 15 oluyor. 15'in 5'ini ortaya yazıyoruz. 15'in birini de 6'ya ekliyoruz. Son basamağı da yazıyoruz. Buna bir örnek daha vermek istiyorum. Örneğin sayının ilk basamağını yazıyoruz. Bunların toplamı 11. 11'in birini buraya yazıyoruz. Biri de ilk basamağa ekliyoruz. 9. Son basamağı da yazıyoruz. 11 çarpı 83 eşittir 913. Arkadaşlar, 11 çarpı 48'i de kendiniz çözün. İşlemi çözmek için videoyu duraklatabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi de 11 ile 4 basamaklı sayıları çarpmayı göstereceğim. Mesela 11 çarpı 1326. Öncelikle birinci basamağı ile ikinci basamağını topluyoruz. 1 artı 3, 4. İkinci basamağı ile üçüncü basamağını topluyoruz. 5. Üçüncü basamağı ile de dördüncü basamağını topluyoruz. 8. Bunları alta doğru okuyoruz. 458. 458'i buraya yazıyoruz. Öncelikle 1326'nın ilk basamağı 1 arkadaşlar. 1'i başına yazıyoruz sayının. 1326'nın son basamağı da 6. Sayının sonuna yazıyoruz 6'yı da. Sonuç 14.586. 11 çarpı 1326 eşittir 14.586. Arkadaşlar, bir örnek daha vermek istiyorum. 4 artı 5 9, 5 artı 4 9, 4 artı 3 7. Başına 4'ü ekliyoruz, sonuna 3'ü ekliyoruz. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.